Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte kutuda ne var challenge oynayacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. O zaman hemen videomuza geçelim.
Evet Nilsu, sen gözünü kapat.
Gözümü kapatayım ben.
bana gösterecek misin?
Şöyle. Bir şey göremiyorum. Karanlık. <laughs> Koydun mu?
Evet bakalım. Evet.
Ee, bu şey kaça oyna şeyi.
Hayır.
Ne bu?
Açıp tadabilirsin de.
Ee, tatma yeri var mı? Buradan mı? Bunu böyle. Çikolata.
Aç bakalım.
<laughs>
Doğru mu?
Evet, çikolata.
Evet arkadaşlar ben yapıyorum.
<laughs>
Kapat bakalım.
Kapat bakalım, kapat. Oo, çok zor.
Bu ne?
Ben sana yardımcı olayım mı açmakta?
Kendi de yapabilir.
Aç ablacığım.
Koklayabilirsin. Kok- kokusuna da bakabilirsin.
Anlamadım.
Tadına da bakacaksın mı?
Bu cıvık bir şey. Bu ne? Cıvık bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu cıvık bir şey var mıydı? Salça vardı, onu geçtik. O zaman
Yenecek bir şey değil.
tamam. Şey mi bu? Hani vardı. Çikolata gibi bu. Çikolata.
Yenecek bir şey değil.
Son hakkın ablacığım.
Kokla bir istersen.
Son hakkı.
Yenecek bir şey değil.
Bu şey olmalı. Heh. Neydi bu? Adı? Krem.
Aç bakalım.
Açalım.
Evet, krem. <laughs>
Arkadaşlar sıra bende. Çok heyecanlıyım. Hemen geçelim.
Ne var?
Böyle çıtır.
Evet, koydum.
Koydum. Ne ya? Ee,
Tadına bakabilirsin.
yaprak mı bu?
<laughs> Tadına bak.
Aa, şey şey.
Adını söyle.
Aa, adını unuttum ben bunu. Şeydi bu neydi?
Neydi?
Aa, Mercimek tatlısının şeyine koyuluyordu bu. Adını unuttum. Marul mu?
Evet.
Yeah.
<laughs>
Evet, bildim arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende. Kapatıyorum gözümü.
Kapat bakalım.
Çok heyecanlıyız.
Hiçbir şey kalmıyor.
Dur kapatıyorum, ben açıyorum biraz daha.
Evet.
Oh my.
Dikkatli bir şekilde al.
Dikkat dikkat dikkat.
<laughs> Allah yardım etsin.
Hmm. Tadına bakabilirsin.
Bu ne? Bu ne?
Bir daha bak bakalım tadına.
Şu an hiç, hiç fikrim yok.
Dikkat et eline.
Her zaman yiyoruz bir de.
Ne olabilir?
Bu ne ya? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çok zor. Ne bu ya? Salça.
Aç bakalım.
Evet, salça.
Evet. <laughs>
Zor biliniyor.
Evet arkadaşlar, sonra çok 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 ama çok heyecanlıyım. Önüme çekelim.
Kapat bakalım.
Hiçbir şey gözükmüyor şu an.
Evet.
Koydun mu anne?
Koydum hadi.
Bu ne? Bu ne? Anne bu e, hamur mu?
Hayır.
Tek hakkın kaldı.
Yok. İki tane hakkım var. Üç hakkım var.
Çok güzel bir şey ne?
Ee, bu...
Tat bakalım bir de.
Tat bakalım.
Anne bu slime mı?
<laughs> Aç gözünü. Bizim aldığımız.
Az kalsın slime'ı tadıyordum. <laughs>
Arkadaşlar ben yapıyorum.
Kapat bakalım. Evet.
Oo.
Bak bakalım.
Bu ne?
Açıp da bir bakabilirsin paketli.
Nereden açılıyor?
Ablan yardım etsin mi?
Tamam, ben edeyim mi yardım? Dur bir dakika açayım ben.
Aa.
Şuradan al bakalım. Açalım ablacığım dur.
Bu ne ya?
Dur bakalım bir tadına bakınca anlayabilecek misin?
Aç bakalım ağzını.
Aa. Ya jelibon gibi jelibon diyorum.
Aç gözünü. Okey.
Hmm.
Ben de yiyeyim bari.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sıra bende. Yemekten doyamadık.
Kapat bakalım gözünü.
Sert bir şey mi? Yumuşak bir şey mi? Bakayım mı?
Bak.
Bu ne? Çubuk mu bu?
Hayır. Ay.
Anne kötü bir şey mi? <laughs> Korkuyorum.
Ay. <laughs>
Anne düşündüğüm şey mi?
Ay.
Anne örümcek mi?
Ay. Gerçek örümcek.
Ben onu mu elledim şimdi?
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Kapat bakalım gözünü.
Çok heyecanlıyım. Oo. Ne ya?
Güzel.
Bu ne ya? Kocaman bir şey.
Al bakayım. Tadına bakacak mısın?
Ablan yardım etsin mi bir?
Dur.
<laughs>
Bu yenilmiyor.
Bir dakika. Buradan açılıyor bakayım.
Hı. Bu ne ya?
Şunu.
Hı, tadına bakacak mısın?
Bu ne?
Dikkat, buradan dökülüyor. Dikkat.
Nerede?
Sen tut.
Nerede?
Buradan, buradan al.
Sen tut. Öyle, parmağını parmağını değdir.
Isırmayacak.
<laughs> Parmağını içine değdir.
İçine değdir yalan.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
Ay, bu ne ya? Şeker mi?
Bayağı zor. Aa, bir hakkın gitti. Kaldı iki hak.
Un mu?
Tadına bak elin, elini alıp da.
Aa, son bir hakkı. Un dedi gitti.
Bu ne ya? Krema mı?
Son hakkıydı. Kaybettin. Bak neydi?
Anam.
<laughs>
Neymiş bu? Nesquik arkadaşlar.
Nesquik. D vitamini. <laughs> Yemi. Peki arkadaşlar sıra bende.
Kapat gözünü.
Yine yedik yedik doyamadık.
Gözünü kapat.
Evet.
Ne böyle?
Onun tadını.
Dikkat et.
Aa, bu ne?
Tat bakalım.
<laughs> Anne bu mayonez mi?
Hiç sevmedin.
Bir şey mi? Yok, mayonez değil. Salça mı bu?
Salçaya benziyor mu?
Anne bu mayonez.
Hiç sevmedin.
Acaba. Acaba.
Mayonez mi?
Aç bakalım.
Aç bakalım.
Mayonez diyorum.
Hiç sevmedin.
Aa.
Duru, kapat gözünü, sıra sende.
Yap bakalım. Koydu annem.
Yani ben olsam bilemem.
Ay.
Bu ne ya? Pofuduk bir şey, onu anladım da. Ne ya? Görmüyorum. Ne? Toka.
Nasıl toka?
Direktli toka. Renkli tüylü toka.
Evet bildi. Arkadaşlar sıra bende. Hemen kapatıp.
Kapat bakalım.
Kapat.
Bakabilirsin.
Ay bu ne ya? Benim sevmediğim bir şey mi bu? Ay.
Dokun bir.
Bu ne böyle? Dur şunu kenara alalım.
Aa, bu ne böyle ya? Limon mu bu?
Kokla, tadına bak.
Aklım gitti. Elma. Ay bu son hakkım.
Neye benziyor tadı?
Kavun.
Aç bakalım.
Kavun. Evet kavun.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok seviniriz. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.